Bu ne? Fuck. Fuck you. <laughs> Bu harika espriden sonra oyuna devam ediyorum.
Aa, aşağıda bir şey var. Dur bakayım.
<laughs> Ah ne güldüm ya.
Ananı avradım.
Bir daha Ş, bak bak Ahmet, bir daha yapacağım esprimi kaçırdın.
Gidilmiyormuş lan ona. Ne?
Burada bir fok var.
Var mı lan? Tamam.
Kendisine fuck you demek ister misin?
<laughs> Fuck you. Ulan ben nasıl kaçırdım onu, Allah kahretsin. Duydum ama esprinin espri olduğunu anlamadım ya.
Ben ya,
Çok odaklanmışım. Gerçekten bu kadar odaklanmamam lazım.
ben bu espriden sonra yayıncılığı zirvede bırakıyorum.
Hayatı kaçırıyorum. <laughs>
Aa Yayo, aleykümselam, hoş geldin.
The toilet has no pipes.
Yayu, sence bu yayında, yayında, Yayu, bu yayında <laughs> yine yaptım yapacağım ya. Dünkü yayuna gelseydin Yayu, <laughs> Allah'ım espri yapmadan duramıyorum ya. Biz seninle ne yayınlar yapacağız Yayu. <laughs> İlahi ben. Meryem bana yetmiyor ya. Ben Yayu arkadaşımla yayın yapmak istiyorum. <laughs> Ohohoho. Yayu esprimizi vermedi gitti galiba ya.
Aa.
Yayu'yu yayında tutamadık. <laughs> Ah.
<laughs> Ne oluyor lan?